Geldin mi?
Ha. Wow. <laughs>
Burada sadece Onur'un sesi geliyor.
Gerçekten.
Sadece Onur'un sesi geliyor. Niye böyle oluyor? Bana yardım edin. Yine gitti galiba.
Ben soruyu WhatsApp'tan yazayım yazgıya.
Ya. Ay.
<laughs> Son bir kere daha sorun. Bence bu sefer gelecek ses.
Ben sana yazdım WhatsApp'tan. WhatsApp'a bak.
<laughs> Bunu da söyledin ama.
Tamam söyledim de onlar söylediğimi hatırlamıyor <laughs> belli ki bak.
Aşkın en masum hali diyorum ben.
Benim için hep ödev sahnesi.
Biz izlemek.
Çünkü o sahnenin ertesi günü biz YouTube'daki izlenmeler ve yorumları görerek evet bazen tahmin ettiğimizin üstünde bir şey olacakmış gibi hissetmeye başladık yani.
Peki.
Mesela sete gelirken o kadar mutlu değildik. Sonra bir baktık YouTube'da her yerde birinci hashtagler, Twitter'da bir fandom oluşuyor. O sahneleri o kadar eğlenerek çektik ki çok yüksek enerjiyle hani gelmiştik o gün.
Evet, hakikaten öyle oldu. <laughs> Aynen.
<laughs> Tabii o doğaçlamaydı. Senaryoda yazmıyordu.
Evet, beklemiyordum.
<laughs>
O kadar çok üzdü herkes.
Çok üzücüydü. Ben de yıkıldım gerçekten ya.
Sana gelmemek için binlerce sebep saydım.
<laughs> Tabii tabii. Gerçekten Doruk Atakul'a yapılmış bir haksızlıktı ama
Twitter'da bazı tweetler var ya, bugün de birinin kalbi kırılmış falan filan diye. Çiçeği çöpe koyalım dedik. Penguenle birlikte güzel bir resim olur dedik.
bizim hayallerimiz dünyadan daha büyük.
İnşallah.
Tarih yazarken yazayım sen ya.
Bizim partnerliğimiz unutulamaz bir şey bence benim hayatımda.
Gerçekten öyle. Aynen. Çok fazla kıymetli an barındıran bir şey bu benim için ya. Çok fazlası var. O yüzden bir tanesini hani sahneyi ayırabiliriz. Şu set gününü ayırabiliriz ama o an deyince çok fazla an var yani. Biz AsDor çıkış yapıyoruz. Hoşça kalın.